akitinde dünyaya tecavüz etmek yoktu. Bakın bunun adı tecavüz çünkü. Tecavüz. Hiçbirimizin akitinde bu yoktu. Ama e, biz neyi unuttuk? Biz e, birer ruh olduğumuzu unuttuk. Birer ölümlü olduğumuzu unuttuk. E, biz aslında ruhlar aleminden gelirken bizi yaradan o ışığın bir parçası olduğumuzu unuttuk. Ve o parçaya geri dönecek olduğumuzu unuttuk. Egomuza yenildik.
Evet.
Kendi şu şu kıyafetim gibi giydiğim bedenime yenildim. Bedenime yenildim. Yenildiğim için de dünya bugün bu durumda. Artık kusuyor, kusuyor. Yeter artık dercesine işte yer, yer, yer sarsıntıları, işte yaşanan felaketler, sel felaketleri, denizlerde olan durumlar, volkanik patlamalar, yeter artık ya, düşün sırtımdan, düşün artık ben sizin yükünüzü taşımak istemiyorum dercesine bir enerji yaratıyor aslında.
Çok da iyi oluyor. Terapide de şunu çok söyleriz biliyor musunuz hocam? Acı olmadan değişim olmaz. Yani terapiden eğer mutlu ayrılıyorsanız o terapinin size hiçbir katkısı yoktur deriz. Çünkü acı olmadan değişim olmaz. Mutsuz olmanız gerekiyor ki değişmek isteyesiniz. Yoksa size göre sistem gayet size işliyorsa, herhangi bir dezavantaj, olumsuzluk yaşamıyorsanız değişmezsiniz. Ee, şu döneme bakıyorum, yani bütün hepimizin yakın çevresinde kayıplarımız oldu, ee, ekonomik olarak zorlanan insanlar oldu, sistemlerini değiştirmek zorunda olanlar oldu. Gerçekten de yani böyle bir çığsal durumda hepimiz bir şeyler deneyimliyoruz. Hiçbirimiz yo bana hiçbir etkisi olmadı diyemiyoruz maalesef ki. E, bence artık uyanmak için çok çok güzel bir dönem. Çünkü hepimizin bir sıyrığı, acısı var. Ve evren o kadar da güzel sesleniyor ki bize, uyanmama ihtimalimiz yok. Ve ben şunu hatırlatmak istiyorum. Bireyin ne kadar güçlü olduğuyla alakalı, ruhun ne kadar güçlü olduğuyla alakalı olarak. Belki bedenimiz bilmiyor bunu ama ruhumuzun, ruhumuz ne kadar güçlü olduğunu biliyor. Suyun Mucizesi'nin yazarı e, kitabında şundan bahsediyor. Bir e, kişi eğer su kenarında gidip düzenli olarak meditasyon yaparsa ve olumlu şeyler düşünürse suyun temizlenmeye başladığını kısa bir zaman içerisinde görüyorlar. O yüzden de hiçbir şey yapmayın, meditasyon da yapmayalım ama sadece iyi düşünerek. Çünkü hepimiz bir frekansız, hepimiz bir enerjiyiz, hepimiz ışık parçalarıyız ve düşünce değişince hepimiz değişmeye başlarız.
Doğru.
Şunu yapabilenler yapsın. Yani ötesini söylememe gerek yok. Ee, Bazen o zihni boşalttığınızda yatmadan önce kalbimi toprak ananın kalbinin üstüne koymak istiyorum dediğinizde o kadar güzel toprak ana sizinle ne hissettiğini paylaşıyor ki e, bunu ben bir süre önce yapmaya başladım ve çok enteresan. Herkes alır bunu. Benim bir özelliğim yok. Ben de bir ruhum. Sadece birazcık daha belki niyetin ne olduğunu biliyorum. Sadece birazcık daha e, düşünceyi durdurmayı, bu bir beceri, kas becerisi gibi.
Kanalların açık diyelim. Daha e, benden daha mesela farklı olarak senin kanalların açık. Ben o kadar çok kanalcı biri değilim. Biliyorum yani birey olarak kendimi biliyorum. Ama senin o kanalların açık olması seni çok özel bir insan yapıyor. Evet, sen e, kalbini toprak ananın kalbiyle birleştirdiğinde aldığın o e, şeyi senden o kadar çok net aldım ki şu anda söylerken mesela benim tüylerim burada diken diken oldu. Yani e, bazen diyorum ya e, senin gibi birkaç kişi daha var benim hayatımda. Benim sizlerle aramda çok farklı bir enerji olduğunu düşünüyorum. Yani o ruhlar aleminden buraya gelirken o sinerjiyi, o enerjiyi çok güçlü bir şekilde çalıştırarak geldiğimizi düşünüyorum. Senin her söylediğin şey bende çok farklı bir boyut açıyor mesela.
Aynı şekilde ama
Farklı bir alan görmemi sağlıyor.
ama hocam bu kadar aynı kanala hizmet ediyoruz ki evrensel, kolektif bilinçte siz sembol okuyucususunuz. Çok da güçlü bir sembol okuyucususunuz. Ben bunu deneyimlediğim için çok rahat biliyorum.
Estağfurullah.
Aslında bilgi orada. Hani sadece niyet etmek, girmek lazım. Siz bu alanda uzmanlaştınız. Hani ben böyle bir e, duyayım, göreyim modundan yaklaşıyorum durumlara. Birazcık daha işaretler dilini öğrenmeye çalışıyorum. Ama inanın bütün arkadaşlara söyleyeyim, birazcık niyet ederseniz herkese açık bilgi ve şu dönemlerde o kadar da fazla bir şekilde e, avaz avaz bağırıyor ki ancak sağır olmanız gerekiyor sesi duymamanız için.
Doğru.
Hadi sesi de duymadık.
Doğru.
Yaşananlara bakacak olursak zaten yaşananlar o kadar konuşuyor ki şiddet arttı, hastalıklar arttı, hani hayvanlarla ilgili yaşanan süreçler çok çok arttı. Yani benim de evde paylaştığım, evi paylaştığım çok tatlı bir ruh var. En büyük öğretmenlerimden birisi Bulut benim yaşantımdaki. İnanın onun bile enerjisine baktığınızda, yaşam alışkanlıklarına baktığında onda bile görüyorsunuz bazı şeylerin değiştiğiyle ilgili olarak. Ee, daha ne diyeyim bilmiyorum.
İlk önce zaten değişimi onlarda görüyorsun. Biz insanoğlu maalesef o değişimi anında algılayamıyoruz ama bitkiler, hayvanlar, hava, e, gökyüzündeki bulut bile e, o değişimi hemen algılıyor. E, o değişim demişken bak aklıma ne geldi biliyor musun? Bu Covid dönemi başladığında ilk evet kıldığımız zaman vardı. Hatırlıyor musun? Bir on beş günlük süreç boyunca.
Bir sabah e, kalktım, e, penceremden dışarı baktım ve sana yemin ediyorum, İnsanlar sokakta yok, hiçbir e, egzoz yok, e, ses yok, gürültü yok. Ve dedim ki ya insansız bir günde bile güneş başka doğuyor. Çok ciddi söylüyorum. O kadar parlaktı, o kadar aydınlıktı ve o güneşin mutluluk enerjisini hissettim. Sanki güneş biz insanlar sokaktayken o duyarsızlık ve umarsızlık enerjimizle sadece ısıtmak işte yapıyorum görevimi ya. Bu işte benim görevim bu dercesine öyle bir enerjiyi yayarken biz ortada yokken aha ben güneşin çok mutlu olduğunu <laughs> hissettim. Çok ciddi söylüyorum sana.
Evren nefes aldı kesinlikle. Kendini tamir etti aslında o süreçte.
Aynen. Aynen yani. E dedim ki ne kadar başka doğdu bugün güneş ve ne kadar başka parlıyor. Ve inanılmaz mutlu oldum. Dedim ki keşke hep böyle olsa. Ama yok, olmuyor. Olamıyor. Çünkü şu, şu giydiğimiz beden kıyafetine o kadar çok e, bağlılık kuruyoruz ve hiç ölmeyecekmişiz ya da hiçbir şey bizi etkilemeyecekmiş gibi hareket ediyoruz ki bu bireysel anlamda birbirimize yaptıklarımızdan bahsetmiyorum. Bizim yaşama kattıklarımızla ilgili bahsediyorum e, açıkçası. E, olunca işte artık e, dünyada hayat da bizi istememeye başladı. Bence e, en büyük katil insanoğlu. Hani katil balina, katil balina, katil balina diyorlar ya, yok.
Evet.
Hayvanların içerisinde e, katil olan yok. Onların doğası o zaten.
Evet.
Yaratılışı o, fıtratı o. Ama benim fıtratımda tecavüz yok, öldürmek yok. Ben yaratılırken öyle bir fıtratla yaratılmadım. Ama kendi egoma yenik düşerek bu hale geldiysem, dünya üzerinde yaratılmış benden daha fazla büyük bir katil yok. İnsan bu dünyaya gelmiş en büyük katil.
Kesinlikle katılıyorum. Hatta şunları duydukça bu son dönemlerde hepimiz görüyoruzdur.
Aynen.
E, denizde mesela Yunus geliyor, köpek balığından insanı kurtarıyor. Yani aslında onların bizden çok daha öte olduğunu, işte ormanda bir kadın tek başına kalmış. E, kurtlar etrafını sarıyor, kadını ısıtıyorlar ki donmasın diyerekten koruyor, kolluyorlar.
Evet. Aynen.
E, maalesef ki insan, hani hayvan dürtüsel davranır ama maalesef ki biz dürtülerimize kontrol edemiyoruz.
Aynen.
O kadar ehlileşmedik e, diye düşünüyorum.
Maalesef. Ve e, hep bana şunu soruyorlar. E, diyorlar ki ne zaman bitecek bu hayat döngümüz? Biz daha bu haldeyken daha değil yedi yüz hayat, bin yedi yüz elli hayat daha gelir gideriz bu kafayla. Bitmez o döngü bizde. Bu kafayla bitmez.
Evet.
Bitmez. Yani ben sana o karmayı yaratmasam işte dünyaya, doğaya yaratıyorum, hayvana yaratıyorum, çiçeğe, böceğe yaratıyorum. Biter mi? Nereye bitiyor? O kadar ince bir çizgi ki. Çok ince bir çizgi. Ama anlayabilir. Ha diyeceksiniz ki bu kadar çok üstten üstten konuşuyorsun. Sen çok mu beceriklisin? Hayır, ben becerikli değilim. Ben de bu konuyla ilgili daha çok yolumun olduğunu biliyorum. Yeni uyanıyorum. Yeni uyandığım hayatlar yaşıyorum zaten. Ama amacım, uyandıysam siz de uyanın. Sizler sınıfta kalmayın. Çünkü bunun hepsi birer sınıf, sınıfta kalma aslında. Bu tekamülle ilgili bir daha sil baştan sil baştan yaşayacak olduğumuz hayat döngüleri aslında. Maalesef.
Evet. Yani ben aslında isterim ki kökenimize baktığımızda çok güçlü bir Anadolu kültüründen geliyoruz, şaman kültüründen geliyoruz ve o bilgiler de tamamen bizim topraklarımızda titreşimleri devam ediyor, yok olmayan bilgiler. Keşke biz bugün daha çok onların sesiyle nasıl yürüdüğümüzü, nasıl doğaya saygılı olduğumuzu, nasıl evrimleştiğimizi, nasıl farkındalıklarımızın arttığı ile ilgili paylaşımlarda bulunuyor olsaydık diye çok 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 isterdim bir taraftan da.
Keşke. Keşke ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanoğlu ilerlemiyor. İnsanoğlu geriliyor Aslı. Eski toplumların, eski, eski şaman toplumlarının, Kızılderili toplumlarının, hatta daha da geri git.
Çok doğru.
Mısır dönemi var ya, o Mısırlılar, hani o piramitlerin içini çözmeye çalış. Çözemezsin kardeşim. Bugünkü aklınla çözemezsin. Çünkü bana soracak olursan onlar çok çok ötedeydi. Biz ilerlemiyoruz, biz geriliyoruz.
Hı.
Ve geriliye geriliye de yok olacağız galiba.
Maalesef yani şunu da söyleyeyim, çok enteresan hocam, siz de aynı şeyden bahsediyorsunuz. Yani bu zamanlarda özellikle birazcık daha böyle olayları anlamak, mesajları yakalamak adına e, görseller sorduğumda biliyor musunuz en çok gözümün önüne gelen şeylerden bir tanesi, siz söyleyince hatırlıyorum şu anda. E, Kova Uranüs kartı olan arınma yıldızlar kartı. Hani kart diyor ki bize aslında bırakman gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir şeyleri öğrendiklerini bırakman gerekiyor. E, hırslarından, egondan, negatif duygularından arınman gerekiyor. Yeni bir döngüyü başlatman gerekiyor. Tabii ki ondan sonra seçimler olmayacak mı? Hani aymak yetmeyecek ki, aydıktan sonra da hala seçimler, hür irademiz var ve maalesef ki bizim en büyük gücümüz gerçekten de hür irademiz. Ee, ve her gün, her gün, her gün seçimler yapıyoruz.
Doğru.
Bugün neden o gün olmasın? Bugün neden değişimin, e, değişimi seçmeyelim? Bugün neden o alete devam eden kısır döngüleri kırmayı niçin seçmeyelim? İlk önce insan kendini sevdiğinde, zaten o kadar enteresan ki siz güne olumlu başladığınızda gün size o kadar sürprizlerle geliyor ki, ama siz keyifsiz başladığınızda günün o karanlığı daha da artmaya başlıyor. Hani biz hepimiz muhteşem e, titreşimleriz.
Çok doğru.
Bu titreşimi nasıl kullandığımız bence e, önemli. Yani belki bunun ne kadar altını çizsem azdır. E, ama bugün o gün bence buradaki bütün hepimiz, birimiz değiştiğinde, birimiz değiştiğinde, birimiz güzel bir enerjiyle atmosfere girdiğinde bütün atmosfer, o yaşam alanımız değişmeye başlıyor. O yüzden bir kişi nasıl Covid birbirine bulaşarak devam ediyorsa biz de enerjimizi bulaştırabiliriz diyerekten düşünüyorum.
Evet. İyilik, aynen öyle. İyilik enerjisini de birbirine, e, birbirimize e, bulaştırarak gerçekten aktarabiliriz. Çok doğru söylüyorsun. Mesela bak şey geldi aklıma e, sen bunu söyleyince. Bazen tabii insanım ve modum düşebiliyor. Ya yorgun olabiliyorum ya bir şeye kafam takılmış oluyor. E, ve e, yeğenim bizle yaşıyor, yirmi üç yaşında. Ve benim oğlum, o da senin gibi biliyor musun? Yani çok etkileniyor o enerjilerden. Onun da ben antenleri olduğunu düşünüyorum. Ee, ve o modum düştüğünde mesela odama gir, girdiğinde şey diyor. Ay Didoş ya, çok olumsuz ve negatif enerji yayıyorsun. Ee, beni de içine aldın. Ee, hiç sevmedim enerjini deyip mesela hemen ortamı terk etme ihtiyacı içinde oluyor. O zaman diyorum ki ha bak bugün e, demek ki olumsuzluk var sende. Hemen kendi işte tütsüler yakıyorum, <laughs> bir şeyler yapıyorum. E, bir olumlamalar bir şeylere döndürüyorum ama şu var. Eğer o olumsuzluk iç içerisinde çok kaldıysak oradan çıkmak çok kolay olmuyor. Sanki şey gibi bataklığa saplanmak gibi, o bataklıktan da çıkmak zordur ya. O olumsuz enerji sizi sardığında oradan çıkmanız çok kolay olmuyor ama çıkmaya karar verdiğinizde de e, gerçekten e, çok da rahat ediyorsunuz çıktığınızda ama dediğine katılıyorum. Hangi enerjideysen etrafına da yaydığın o zaten. O yüzden tıpkı Covid gibi Bu olumlu enerjiyi de aslında yayacak olursak, sen gül, ben de güleyim. Sen, ben gülersem yanımdaki de gülecek. Yanımdaki de gülerse o da gülecek. Tıpkı bir domino taşı gibi aslında. Evrende hepimizi birbirimizi etkileyebilecek olduğumuz o enerjiyi zaten aktif bir şekilde çalıştırıyoruz. Yeter ki fark edelim.
Evet. Evet, yani aslında enerji...
Ben ne yapabilirim ki?
Hı.
Sorusu yanlış aslında. Sen çok şey yapabilirsin aslında farkında olmadan.
Evet. Yani genellikle diyorlar ya hocam, ne yapayım? Yani yapılacaklar o kadar basit ki. E, nacizane olarak mesela çık yeşillik alanda dolaş, evde bitkiler ekmeye başla, e, düşüncelerini yakayıp onları da olumluya değiştir, sevdiğin bir yemek ye, evde mum yak, e, otur, dua et, yani enerjiyle konuş, e, dışarıya çık bir hayvanı besle.
Evet. Evet.
Aslında çok küçücük adımlar, e, işte o enerjiyi kıranlar ama oturup aa işte kurban rolüne girmek, evrende çok kötü, hiç kimse duyarsız, herkes duyarsız e, tarzındaki cümleler aslında ne yapıyorsunuz? Olumsuzu destekliyorsunuz. Hiçbir şey yapmayarak veya o enerjide kalarak. Aslında mincik mincik şeyler, yani çikolata hepimizi mutlu eder. Mincik bir çikolata bile yemek bence orada e, mutluluğu değiştirip dönüştürecek şeylerdir.
Doğru. Doğru.
Bitki çayları içmek. O kadar küçücük küçük adımlar ki aslında mutluluğu götüren, e, yaşantımıza getiren ve mutluluk bulaşıcıdır.
Aynen öyle.
Bu anlamda da bu cümleyi ben çok çok seviyorum.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Gerçekten öyle. Ee, bazen derim ki hiçbir şey yapamıyorsanız açın pencereyi, gökyüzüyle konuşun. Hiçbir şey yapamıyorsun değil mi? Hiçbir şey. Yani o kadar hareket etmek istemiyorsun, o kadar hiçbir şey yapmak istemiyorsun ki. Aç pencereyi, gökyüzüne bak, gökyüzüyle konuş. Olumlu ya da olumsuz ne istiyorsan dök. O her şeyi almaya hazır ve sende olanın olumluyla yerini değiştirmeye de hazır çünkü. Onun kaynağı sonsuz. Var mı başka tavsiyen bize?
Hatta sevdiğim şeyi çok tavsiye ediyorum. Yani biz kültür olarak e, çok Böyle slow şarkılar, acıklı şarkılar dinlemeyi çok severiz. Bence o şarkı seçimlerini de değiştirmemiz gerekiyor.
Ay, değil mi?
Çünkü hani orada alıyor bizi götürüyor, o anı geliyor, öteki anı geliyor aklına. Bu sefer hadi düşüyoruz, keşke olmasaydı, keşke yapsaydım tarzında şeyler yapıyoruz. Bence kişisel gelişim kitapları okumak, kendin için her gün küçücük de olsa bir şeyler yapmak, e, bence çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ben o zoru, zoru yaşayıp uyanmaktan yana değilim.
Kesinlikle.
E, Böyle olumsuzun altını da çizmek istemiyorum ama kendi adıma da evren için ne yapabilirsem daha çok bu dönemler yapmayı düşünüyorum. Ne kadar ruha dokunursak, ne kadar simya yaparsak evrende o kadar yol alacağımızı düşünüyorum.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum geldiğin için. En yakın zamanda özel bir yayın yapmalıyız.
Ben de hocam çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten yapmalıyız. Ne zamandır aklımdasın.
<laughs>
Meditasyon istiyorum özellikle ama bir türlü ben kendimi ayarlayamadım. Orada hata bende. Ee, Aslı beni böyle dört gözle bekliyor. Ee, şey yapayım, haberini vereyim diye. Ee, bu hafta olmadı bir ayarlama yapalım ne olur. Ya çünkü şöyle bir şey var. Bütün e, takip edenler de aynı şeyi hissediyordur. Aslı ben senin enerjinden çok etkileniyorum. Yani beni yumuşatıyorsun, beni farklı bir aleme sokuyorsun. Ben, bunun Türkçe'de karşılığı yok. Başka bir dilde de olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama ben çok seviyorum seni. Yani gerçekten hayatıma iyi ki girdi dediğim e, insanların e, ilk beş sıralamasındasın. Onu söyleyeyim sana.
Siz de öyle hocam. Çok teşekkür ederim. Çok karşılıklı o duygular.
Rica ederim. Rica ederim. Çok seviyorum seni. O ayarlamaları yapalım. Bir canlı yayında patlatalım gene. Şöyle iki saatlik dolu dolu, e, canımızın istediği her şeyi konuştuğumuz <laughs> şu iki saatlik bir canlı yayında gene patlatalım beraber.
<laughs> Tamam. Bugün davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Çok öpüyorum hocam sizi.
Ay ben teşekkür ederim.
Çok keyifli akşamlar.
Emrivaki yaptım. Aslı müsait misin, gelir misin diye. Sen beni kırmadın ve geldiğin için çok çok teşekkür ediyorum.
Ne zaman isterseniz hocam. Kendinize çok dikkat edin. Bol sevgiler gönderiyorum.
Kocaman öpüyorum seni. Enerjin daim olsun. Enerjinle de bizi sar sarmala inşallah.
Sağ olun.